iki bin on dörde girdik. Kent konseyi olarak iki bin on üç yılını nasıl geçirdiniz?
Nazan Hanım, iki bin on üç yılını öncelikle sağduyuya önem vererek geçirdik. Kentimizde, kent yönetiminde ortak aklın hakim kılmasını savunarak geçirdik. Ee, verimli geçirdiğimize inanıyoruz. Elbette çok daha fazla verimli geçirilebilir. Ancak kenti yönetenlerin e, kent konseyini önemsemeleri gerekiyor. Kent konseyinin çok daha fazla verimli çalışabilmesi için. Siz kent konseyine bir şey danışmazsanız, kent yönetiminde yaptığınız işlerle, icraatlarla ilgili kent konseyine bir e, görüş almak için e, projelerinizi getirmezseniz, e, o zaman kent konseyi de yapabileceği çok fazla bir şey olmuyor. O zaman kent konseyi kendi kendine gündem tespit eder ve kendi kendine ayrı projeler üretir. Bu da kentte e, çok başlılığı ortaya çıkartır. Biz kavramını ortadan yok eder. Ama bizim e, düsturumuzda e, biz kent yönetiminde biz olmamız gerektiğine inanıyoruz. Sen, ben, o kavramlarını bırakarak biz kavramı etrafında birleşmemiz gerektiğine inanıyoruz. Ve yıllardır mücadelemiz bu yönde olmuştur. Ee, onun için kent konseyleri aslında kent yönetiminde biz olabilmek için bulunmaz birer fırsattır. Gelişmiş ülkelerde çünkü bu vardır. Gelişmiş dünya ülkeleri de bunu başarmıştır. Ee, hiç kimse ben yaptım oldu deme lüksüne sahip değildir. Çünkü yapılan her işte kamu kaynakları kullanılmaktadır. Kamu kaynağının kullanıldığı her iş ve kent halkının hizmetine sunulan her işte ortak akıl hakim olmalı ve kentin e, her kesimini temsil eden konseylere bu projeler gelmeli, bu buralarda görüşülmeli ve e, bir karar mekanizması oluşturulmalı. Çünkü atalarımız çok güzel bir söz söylemiş. Akıl akıldan üstündür. Akıllı insan elbette kendi aklını iyi kullanandır. Ama aslında ondan daha akıllısı sadece kendi aklını değil, diğer insanların da aklını kullanabilen insan aslında en akıllı insandır. Kentte biz bunun mücadelesini veriyoruz. Bunun başarılması gerektiğine e, inanıyoruz. Bu konularla ilgili iki bin on üç yılında e, değişik çalışmalar yaptık. Örneğin Karayolları Bölge Müdürümüzü bir gün Kent Konseyi'ne davet ettik. Kastamonu'dan çıktılar, geldiler ve kendisiyle karayolları sorumluluk alanına giren çalışmaları görüştük, yatırımları görüştük.
Eleştirilerimiz ve tenkitlerimiz oldu kendilerine. Bunları ilettik. Bunun yanında Sayın Milletvekilimiz Osman Kahveci Bey'i kent konseyimize davet ettik. Yine kendileriyle kentteki yatırımları görüştük. Ee, bunun yanında ortak akıl toplantılarını başlattık ve bu ortak akıl toplantılarında en son işte geçen hafta e, kent yönetiminde ortak aklın önemini konuştuk. Ve burada e, çok değerli e, akademisyenlerimiz, yine çok değerli Ticaret Sanayi Odası Başkanımız gibi isimlerle e, bir araya geldik. Ve kent yönetiminde dediğim gibi e, ortak aklı konuştuk.
Şimdi biraz önce kent yöneticilerine ne değindiniz? Kent yöneticilerinin kent konseyine verdiği önem, az sonra değineceğimiz yer ve bütçe sorunu var. Oradan da zaten anlaşılacak. E, sadece kent yöneticilerinin kent konseyinin önünü açması anlamında değil. Yöneticilerden belki her zaman bunu beklememek lazım ama kentin yöneticilerini zorlayıcı gerçekten bir yapı var mı kent konseyinin içerisinde? Yani e, bulunan, kent konseyine dahil olan oluşumlar içerisinde, es-, e, kent konseyi bünyesinde dernekler, işte cemiyetler, partiler, ç-, pek çok kurum kuruluşun temsilcileri var.
Evet.
Böyle bir fikir oluşmuş durumda mı? Ortak akıldan da bahsediyorsunuz ya.
Şimdi Nazan Hanım, Kent konseyinde altmış dört tane e, kişi var. Bu altmış dört kişi aslında temsil ettiği kurumlar itibariyle baktığımızda Karabük'ün yüzde doksan dokuz nokta dokuzunu belki temsil eden insanlar. O yüzden yöneticilerin yapması gereken e, kent konseyini daha da güçlendirmeleri gerekiyor. Bunu güçlendirmediğiniz zaman aslında kenti de çok önemsemezsiniz. Çünkü oraya seçilmiş e, insanlar var. Bakın e, örneğin ben şunu hep bekledim. Yani biz burada e, bir kesimi eleştirdiğimde anlaşılmasın. Bu kentte seçilmiş ve atanmış tüm yöneticilere bizim e, sözümüz. Kent konseyleri bizlerle daim olan bir şey değil. Ben bir kurumu temsil ediyorum kent konseyinde. Bir seçim yapıldı genel kurulda ve dört yıldır kent konseyi başkanı olarak iki dönemdir kent konseyi başkanlığına seçildim. Ve bizim çırpınışımız illahi bizimle alakalı olan bir şey değil. Bizden sonra da bu eksikliklerin çözülmesi, giderilmesi gerekiyor. Eğer kent konseyini biz kurumsallaştıramazsak, kent konseyini kentte ortak aklın merkezi yapamazsak, burada seçilmiş ve atanmış yöneticiler dahil olmak üzere hep beraber kentliyle beraber kaybederiz diyorum. Bakın şimdi Sayın Valimiz dört yıldır kent konseyi ben başkanıyım. E şimdi bir kere kent konseyimize ziyarete gelmemiş. E şimdi bir kere
Kent konseyi olarak siz gitmişsinizdir mutlaka.
e biz, biz Sayın Valimize kaç kere gittik? E Sayın Valimizi toplantılarımıza davet ediyoruz. E, kendileriyle bilgilendirmeler yapıyoruz. Defaten e, toplantılarımıza davet ettik. Ama şimdi kent yöneticilerinde kentin en üst mülki amiri Sayın Valimiz. E şimdi Sayın Valimiz dahil olmak üzere kent konseyine gelmezseniz, kent konseyinde çalışmalara katılmazsanız e, o zaman nasıl olacak?
Evet.
Nerede ortak akıldan bahsedeceğiz? E, belediye başkanımız. E, kanun gereği kent konseyini kurması gereken e, beş bin üç yüz doksan sayılı kanunda belediye başkanları kent konseyini kurar. E, kurduktan sonra e, der ki kent konseyinin her türlü ihtiyacını karşılayan kurumdur belediye. E şimdi kent konseyinin karşılanması gereken ihtiyaçlarına bakın. E bir yer ihtiyacı var. Yıllardır, dört yıldır bunun mücadelesini yapıyoruz. Önce de kurulmuş kent konseyi. Önceden de bir yeri yok. E şimdi bir yeri yok. Yani yedi sekiz yıllık bir kent konseyisiniz. Son dört yılınız çok aktif çalışmalar yapıyorsunuz. Defaten bunu dile getiriyorsunuz. Diyorsunuz ki bu kent konseyinin kurumsallaşması lazım. Ya en azından bir yer olsun, bu tahsis edin diyorsunuz. Ama kent konseyine yer tahsis edilmiyor. Ben yeri tahsisini Özcan Büyükgenç olarak Nazan Hanım kendime yer istemiyorum. Bu kentin konseyine yer istiyorum. altmış dört kişisinin olduğu bir konseye yer istiyorum. Çalışma toplantısı yapacağız, yerimiz yok. Ee, bir çalışmayla ilgili yazışmalar yapılacak. Sağa sola telefon açılacak. Veya maddiyat, ha, bir ha, bilgisayarın yok, kağıdın yok, telefonun yok, faksın yok.
Bilgisayar yok, kağıt yok, bilmem, <laughs> faks yok.
E, bu yazışmalar yapacak kimsen yok. E, paran yok. E, bir masraf gerekiyor, bütçen yok. Ama hamdolsun bu yokluklar içerisinde, bu yokluklar içerisinde Karabük Kent Konseyi var olmayı başarabilmiştir. Bu çok büyük bir kazanım.
Evet.
Yani bizim burada biz yıllardır şunu yaptık Nazan Hanım. İnsanları kırmayalım dedik. Üzmeyelim dedik. Ama bir yere yine varamadık. E şimdi bu kentin konseyiysen, bu kentin vereceğin yer Özcan Büyükgenç'e vermiyorsun. Bilgisayar Özcan Büyükgenç'e vermiyorsun. Parayı Özcan Büyükgenç'e vermiyorsun. Hamdolsun bizim oralardan gelecek paraya ihtiyacımız yok. Ama mekanı kente veriyorsun.
Evet.
Biz bunu istedik ama maalesef bunu dört yıldır başaramadık. Bizler buralarda söylediğim gibi kalıcı değiliz. Bizler seçimle geldik. Ben seçimle gelenlerde hep şunu savunurum. Ben iki dönemdir Kent Konseyi Başkanlığı yapıyorum. İki yıl artı üç yıl olmak üzere bir Kent Konseyi Başkanlığı, dördüncü yılımız. Bundan sonraki dönemlerde Kent Konseyi seçimlerinde diğer seçimle gelenlerin hep yenilenmesi taraftarıyım.
Demokrasinin gereği ve güzelliği budur. O yüzden arzumuz bizden sonrakiler için de gelecek olanlar için de kurumsallaşmış bir kent konseyi. Biz bakın Türkiye Kent Konseyleri Birliği'nin kurulmasına ev sahipliği yapmış ve o metinleri oluşturmuş bir kent konseyiyiz. Türkiye'nin en güçlü kent konseylerinin genel sekreterleri, başkanları Nazan Hanım bizim ilimize geldiler. Gaziantep Kent Konseyi, Büyükşehir. Bursa Kent Konseyi, Büyükşehir. Kocaeli Kent Konseyi, Büyükşehir. Bunların kent konseyi, Yalova Kent Konseyi gibi diğer kent konseyleri gelip burada çalışma toplantıları yaptık. Ve o metinleri, Kent Konseyleri Birliği metinlerini biz burada oluşturduk. Yani e, kendi ölçeğimizde ciddi manada başarılı bir kent konseyi olduk. Ama imkanlarımız çok daha iyi olsaydı, e, çok daha kenti yönetenlerden destek görseydik ve kent konseyini önemseselerdi, yapacakları çalışmalarla ilgili konseye bir önerge verselerdi, bu konuyla ilgili bir çalışma yapıyorum, bu konuyla ilgili kent konseyinin görüşü nedir deseydi, ortak akıldan yararlansalardı, biz onlara şunu mu diyecektik? Kent konseyinin bu konuda bir görüşü yok mudur diyecektik. Demeyecektik. Bu kentin kazanımı olacaktı. Örneğin stadyumla ilgili bir çalışma yapılıyor kentte. O kenti yönetenler bir stadyumu kent konseyine getirseydi. Veya battı çıktı yapılıyor. Bir battı çıktı ile ilgili çalışma kent konseyine gelseydi. Ama kent konseyine gelmiyor. E, kent konseyine gelmeyince e, konsey e, kendi kendi normalde konseyin bir yükümlülüğü, kent konseyine bir şey gelmezse bir yükümlülüğü yok. Çünkü kanun öyle demiş. Ama biz buna rağmen dört yılda gerçekten çok muhteşem projeler gerçekleştirdik. Geçmişi siz biliyorsunuz. Şimdi zamanınızı çok almak istemiyorum. Geçmişte gerçekten çok güzel çalışmalar yapıldı. iki bin on üçte de yapıldı. Ama artık bizim en büyük sorunumuz, biz şunu gördük. Bu kentte her türlü çalışma yapılabiliyor. Devletin imkanları var. Parası var, pulu var, yapılıyor. Ancak bu kentin en büyük sorunu Nazan Hanım, ortak akıl yok. Ortak akıl etrafında birleşemiyoruz. O yüzden gündemimize ortak aklı aldık ve sürekli ortak akıl vurgusu yapıyoruz. Ve bundan sonra sürekli ortak akıl vurgusu yapacağız. Biz kavramına vurgu yapmak zorundayız. Biz olursak daha güçlü olacağımıza inanıyoruz. Ee, bunu başarmak zorundayız.
Evet. Şimdi burada tabii daha önceki dönemleri düşündüm ben bir an. E, o dönemlere göre Kent Konseyi bütün bu olanaksızlıklara rağmen gerçekten daha ısrarcı, daha e, faaliyetleri gelişmiş.
Evet.
Kastettiğim şuydu, yani siz bireysel çabalarınızla biraz daha fazla e, Kent Konseyi'ni ayakta tutmaya çalışıyorsunuz ama yöneticileri zorlamak adına, yani yöneticiler size önem vermiyorsa, size derken Kent Konseyi'ne, Kent Konseyi'nin yöneticileri zorlama anlamında bir biraz hani bizi önemsesinler şeklinde, hani denir ya hak verilmez alınır diye.
Tabii. Hı hı hı.
Ee, Kent konseyinin içerisindeki yapılarda böyle bir fikir var mı? Ondan bahsediyorum.
Maalesef yani bu da şimdi şöyle, haklısınız, evet, evet.
Yani içerisindeki yapılar gerçekten ne kadar kafalarında ne işlev biçiyorlar kent konseyine? Gücünün farkında mı?
Anladım. Şimdi şöyle bir durum var. Yani aslında biz elli beş kişiden oluştu ilk önce Kent konseyi. Daha sonraki dokuz on katılımla beraber altmış dörde çıktık. İstenirse bu altmış dört kurum kuruluş e, bu, bunu başarabilirdi. Muhakkak istendi. İstenmedi değil. Ama genelde kentimizde şöyle bir özellik var. Yani kavganın tarafı olmayalım e, istendiği için böyle biraz daha mütevazi davranıldı. Çıkıp da televizyonlar karşısında bunların kavgasını yapmadık. Biz e, yöneticilerimizi eleştirmeyelim dendik. E, ama acaba yapılmalı mıydı diye de düşünüyorum. Hani konuşuldu. Bu insanlarla resmi yazılarla istendi, yerler istendi. Bizzat görüşmelerimizde bunlar yapıldı. Hatta şu bile dendi, yani gelin müstakil bir bina yapın. Her yere değişik binalar yapılıyor. Kent konseyi kurumsallaşması adına bunu bile yapın ki bunu yapan bu eserle yaşasın, ölümsüzleşsin dedik. Çünkü demokrasinin gereğidir ortak akılın merkezi olmak kent konseyleri. Kent yönetim, kent yönetimlerinde ben yaptım oldu mantığını bırakalım, kenti birlikte yönetelim. Bu eser de yapılsın dedik bunları. Birebir görüşmelerimizde de dedik. Resmi yazılarımızda da taleplerde bulunduk. Ama bu talepler e, gelmeyince, karşılanmayınca da e, bizim yürütme kurulunda olsun, genel kuruldaki arkadaşlarımız da elbette içlerinden buğz ettiler, gönül koydular. Neden bu yapılmıyor dendi. Ama bununla ilgili çıkıp da bir eylem yapmadık. E, bir e, televizyon programlarında bir e, tepkisel şey yapılmadık. Çünkü e, kent konseyinin bizim konseyinde şöyle bir özelliği var. Konseyi kent konseyi başkanı temsil eder dendi ve bu zamana kadar hiçbir arkadaşımız kent konseyinde çatlak ses ortaya koymadı. Hep bizim konuşmamıza e, müsaade edildi ve biz de bunun kavgasını, mücadelesini yaptık. İşte bakın bugün de burada yine bunun mücadelesini, he, bu, bu, yine bunun mücadelesini yapıyoruz.
Bunları ifade ediyorsunuz, evet.
E, basın bizim sesimiz, e, soluğumuz. Biz bunu yazılı basınla da paylaştık. E, görsel basınla da paylaşıyoruz Nazan Hanım. Ama e, benim en büyük arzum en azından dört yıl boyunca bu başarılamadı ama yeni seçilecek olan belediye başkanımız kim olursa olsun, ister mevcut başkan tekrar seçilsin, ister diğer aday olacak başkanlarımız seçilsin. Ben kendilerinden kent konseyi başkanı olarak kentim adına artık şu kent konseyinin e, önemsenmeme sorunun çözülmesini istiyorum. Kent konseyini lütfen önemsesinler ve kent yönetiminde ortak aklı hakim kılsınlar. Çünkü Karabük'ün artık kaybetmeye tahammülü yok.
Karabük'ün kaybetmemesi için, Karabük'te yapılan projelerin daha faydalı olabilmesi için ve halkın genelinin memnuniyetinin alınabilmesi için ortak aklın önemsenmesi gerekiyor. Bunun için de kent konseyine muhakkak bir e, yer tahsisinin yapılması gerekiyor. Çalışma imkanlarının güçlendirilmesi gerekiyor. Yeri gerekirse bütçesinin de ayarlanması gerekiyor. Kanunun da bu emri zaten Nazan Hanım.
Evet. Ee, Kent konseyi bünyesinde meclisler var. Ee, biraz da onlara değinebilir miyiz? Neler yapıldı, hangi meclisler var?
Şimdi Nazan Hanım, e, kent konseyimizde hem çalışma grupları var hem de meclisler var. Biz çalışma gruplarının da çok aktif olmasını arzuluyoruz ama maalesef çalışma gruplarımız da yine yer sorunlarından kaynaklı, toplanabilme sorunları yaşadıklarından kaynaklı çalışma grupları istediğimiz kadar, istedikleri kadar verimli çalışamadılar. Ancak e, meclislerimiz var. Kent konseyi bünyesinde meclislerimiz e, güzel çalışmalar yaptı. Örneğin bizim çocuk meclisimiz var. Çocuk Meclisi e, iki bin on üç yılında da Türkiye'de bir ilke imza attı. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda toplandılar. Tatil olmasına rağmen valilik toplantı salonunda toplandı. Sayın Vali Vekilimizin katıldığı, Belediye Başkan Yardımcımızın katıldığı, Sayın Rektörümüzün katıldığı ve diğer il yöneticilerinin katıldığı bir toplantı oldu. Çocuk Meclisi'nin başkanlığını bir çocuğumuz yaptı. Ve burada çok önemli kararlar aldılar ve o kenti yöneten e, yöneticilerimize de orada o kararlar tebliğ edildi bizzat. E, bunlardan en güzeli de şuydu, çocuklar şunu istiyor. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bizim bayramımız diyor çocuklarımız. Bu bayramın kutlama komitelerinde Çocuk Meclisi'nden en az iki kişi olsun istiyorlar. Bunu istediler. Bunun yanında dediler ki Çocuk Meclisi'nin bir hatıra ormanı olsun. Ve bu e, hatıra ormanına her yirmi üç Nisan programında hep beraber ağaç dikelim. Artık programlara bu da alınsın dendi. Ve sağ olsun Sayın Rektörümüz dedi ki bu ormanın yerini ben üniversitemden tahsis edeyim ve bu ormanı burada yapalım dedi. Ve çocuk meclisimizle beraber gittik. Sayın Rektörümüzle beraber üniversite içerisinde Çocuk Meclisi, Kent Konseyi Çocuk Meclisi Hatıra Ormanı'nı yaptık. Ve bundan sonra da her yirmi üç Nisan'da o ormana ağaç dikilecek ve Kent Konseyi Çocuk Meclisimizin böyle bir hatıra ormanı oldu. Bunun yanında Kadın Meclisimiz sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde yine bir büyük bir ağaçlandırmaya ev sahipliği yaptılar. Sayın Milletvekilimizin, Sayın Belediye Başkan Yardımcımızın ve diğer yöneticilerimizin de katılımıyla e, çok güzel büyük bir alana e, Kadınlara yönelik e, Karabük Kent Konseyi Kadın Meclisi Hatıra Ormanı e, yaptık. Bunun yanında Gençlik Meclisimiz Nazan Hanım on dokuz Mayıs Gençlik Bayramı'nda e, toplandı. Yine kentin yöneticileri vardı. Bakın bunlar bir ilkti gerçekten. Kentin yöneticileri vardı bu toplantıda. Çocuk Me- Gençlik Meclisimiz yine bir gencimizin başkanlığında toplandı. Önemli kararlar aldı. Üniversite gençliğinin sorunlarını konuştuk. Ulaşımla ilgili sorunlarını konuştuk. Yurtla ilgili sorunlarını konuştuk. Ve alınan kararları orada bulunan yöneticilerimize bizzat o kararlar tebliğ edildi. Engelliler Meclisimize toplantılar yaptık. Engelliler Meclisimizin temel arzusu mimari engellilikten yoksun bir kent istiyorlar. Mimari engellilik kentte olmasın. Tüm kamu kurum kuruluş binalarıyla özel binalara, parklara, araçlara ulaşabilelim istiyorlar. Bunlarla ilgili toplantılar yaptık ve bunları da ilgili yöneticilerimize ilettik. Umarım bunların önlemleri alınıyordur. Bakın benim Kent Konseyi Başkanı sıfatımla kentteki tüm yöneticilerine, seçilmiş, atanmış, e, kamu kurum kuruluşlarında olsun, başka yerde olsun yöneticilik yapan herkese bir önerimiz oldu. O toplantıdan sonra dedik ki gelin bir gün sadece hepimiz bir tekerlekli sandalyeye binelim. Aslında hepimiz birer engelli adayız. Tekerlekli sandalyeye binelim. Vali Bey evi konutundan binsin. Belediye başkanı evinden binsin. Biz evimizden binelim. Başka müdürümüz evinden binsin. Ve tekerlekli sandalyeyle iş yerimize, makamımıza gelebiliyor muyuz? Ve oradan tekrar evimize dönebiliyor muyuz? Bunu, heh, bunu başarabilirsek bu kent engelsiz bir kenttir dedi.
İmkanı yok.
Hadi bunu başaralım. Ama bu teklifimiz de karşılık bulmadı, gerçekleştiremedi. Çünkü maalesef kentimizde engellilik konusunda sorunlarımız var. Bunlar aşılmış değil. Hepimiz birer engelli adayı olarak bunları da bir an önce aşmamız gerekiyor.
Evet, Kent Konseyi olarak iki bin yirmi üç için önünüze koyduğunuz bir takım hedefler vardı. Bunlar neydi? Tekrar hatırlatalım ve, e, neler yapıldı?
Şimdi biz Nazan Hanım, güzel bir soru. Öncelikle teşekkür ediyorum. dört yıl önce Kent Konseyi Başkanı seçildiğimde yürütme kurulumuza bir toplantı yaptık ve kendilerine bir öneride bulundum. Dedim ki değerli arkadaşlar, bu kentin en önemli eksiklerinden biri, ihtiyaçlarından biri geleceğini planlayamaması. Geleceğimizi planlayamadığımız için de çarpık kentleşmemiz var. Bakın bugün kentsel e, kalkınmayı, kentsel dönüşümü e, konuşuyoruz. E, halbuki bizim bir kentle ilgili vizyonumuz olsaydı, ona göre planımız, programımız e, olsaydı, yapılaşma örneklerimiz, bir Yenişehir modelimiz vardı. Onlar olsaydı bugün kentsel dönüşümü konuşmazdık. Ama biz hala daha bunlardan ders alamamışız ve hala daha bu kentin bir e, vizyonu yok. Gelecekle ilgili bir vizyonunu oluşturamadık. Dört yıl önce çağrıda bulunduk. Dedik ki gelin bu kentin bir vizyonunu oluşturalım. iki bin yirmi üç kent vizyonunu beraber oluşturalım. Bunu Türkiye'de ilk ve tek biz söylemiştik. Ondan sonra diğer kentler de bunu söylediler Nazan Hanım.
Kamu kurum kuruluşlarımıza yazılar yazdık. iki bin yirmi üç ile ilgili o zaman dört yıl önce on dört yıl sonra oluyor. on dört yıl sonraki planlarınız, programınız nedir dediğimizde birçok kurumdan görüş ve cevap gelmedi. Birkaç kurum hariç. Onlardan, e, gelmişti. Güzel çalışmalar yapan kurumlarımız oldu. Onlara teşekkür ediyorum. Ama bunun yanında birçok kurumumuzun böyle bir hedefi planı yoktu. Biz bu ikinci aşamasında bu sefer dedik ki o zaman bu kentte on dört yıl sonra bu kentin yöneticisi olacak, genci olacak, annesi olacak, babası olacak çocuklarımız ve gençlerimiz iki bin yirmi üçte nasıl bir Karabük'te yaşamak istiyorlar? Bunları planlayalım dedik ve çocuklarımıza, gençlerimize yönelik bir mektup yarışması başlatmıştık malumunuz. iki bin yirmi üçe yönelik nasıl bir kentte yaşamak istiyorsunuz diye. Binlerce mektup gelmişti. Allah rahmet eylesin, Mustafa Yanık abimizin de içinde olduğu bir komisyon kurmuştuk. Milli Eğitim'den olsun, diğer, e, camialardan, cemiyetlerden, insanlardan oluşan. Bu komisyonumuz bin kadar mektubu değerlendirdi ve ilk elliye giren mektubu da bir kitapçıkta paylaşmıştık. iki bin yirmi üçe mektup kitapçığı. Orada da gördük ki gençlerimiz ve çocuklarımız Karabük'te havası temiz bir kent istiyorlar. Suyu temiz bir kent istiyorlar. Daha sosyal bir kent istiyorlar. İşsizlik sorununun olmadığı bir kent istiyorlar. Hala da yolunda, e, araba kullanmaktan zevk alınmayan bir kent olsun istemiyorlar. E, bunun yanında, e, değişik, güvenli bir kent istiyorlar. Bunların yapılmasıyla ilgili olarak biz bu mektup kitapçığımızı hem Kent Konseyi'nin sitesine koyduk hem de o diğer yöneticilerimize verdik. Bu gençler ve çocuklar iki bin yirmi üçte böyle bir kentte yaşamak istiyorlar dedik. Bunları gerçekleştirin dedik. Bunları gerçekleştirelim dedik. Ee, ancak, e, istediğimiz hızda maalesef gerçekleşmiyor bir takım şeyler. Ee, hala da kentimizin eksikleri var. iki bin yirmi üçe şurada çok az bir zaman kaldı.
Fazla bir şey kalmadı.
Ee, dört yıl geçti bizim projenin üzerinden. dört yıldır konuşuyoruz, söylüyoruz ama iki bin yirmi üçe de az kaldı. Bu kent hepimizin kendi. Kenti. Bu kentte hepimiz yaşıyoruz. Öncelikle Karabüklülük bilincinin bu kentte oluşturulması gerekiyor. Kentimize hepimizin daha fazla sahip çıkmamız gerekiyor ve iki bin yirmi üç ile ilgili artık planlarımızı, programlarımızı yapmakta geç kaldık ama en azından bunu kısa vadeli artık görüyorum bunu. Kısa vadeli de olsa bir an önce yapıp artık kentin iki bin otuz yedilerini konuşmalıyız. iki bin otuz yedileri, e, planlamalıyız. iki bin ellileri planlamalıyız bu kentte. Bunun için de Kent konseyine çok büyük görevler düşüyor. Kent konseyi o önemsediği bu ortak akıl projelerine çok önemli görevler düşüyor. Ee, onun için de e, konseyin şu ihtiyaçlarının bir an önce giderilmesi gerekiyor.
Evet, tabii uzun vadeli hedefler çok önemli ama biz biraz daha kısa vadeli hedefe gelirsek iki bin on dörtte Kent, Kent Konseyi neler yapacak?
Şimdi iki bin on dört yılı e, önemli Nazan Hanım. Çünkü iki bin on dört yılında bir yerel seçimler yaş- e, yaşayacağız.
Yaşayacağız.
otuz Mart'ta belediye başkanlığı e, seçimleri var. Bu seçimlerde öncelikle ben e, bu seçimin ilimizde e, huzur içerisinde geçmesini e, Kent Konseyi Başkanı olarak arzuluyoruz, önemsiyoruz. Bunlar demokrasinin e, güzelliği, bir yarış e, olacak. Halkımız e, en güzeli, en iyi takdir edecektir yine her zaman e, olduğu gibi. Ama iki bin on dört yılında seçilen yeni belediye başkanımız Kent Konseyi'ni e, yeniden kanun gereği altı içerisinde kurmak zorunda. iki bin on dört yılında Kent Konseyi de yenilenecektir. Bu bunu gösteriyor. E, bu, bu açıdan baktığımızda Kent Konseyi'nin yine çok seçkin insanlardan oluşan bir konsey olmasını arzuluyoruz. Gönüllülük esas olsun e, istiyoruz. E, bu önemli. E, bazı insanlar kurumları tarafından direkt e, bildiriliyor ama çalışıp çalışmadığı takip edilmiyor. Bunların çözülmesi lazım. Kent Konseyi'nin iki bin on dört yılında yer sorununun çözülmesi lazım. Bütçe sorununun e, çözülmesi lazım. E, çalışan kişi sorununun çözülmesi ve diğer teknik sorunlarının çözülmesi gerekiyor. Ama biz yeni Kent Konseyi kuruluncaya kadar görevimizin başında olacağız. Yeni seçimler yapılıncaya kadar başında olacağız. Biz bu süre zarfında ne yapacağız derseniz, ne yapacaksınız derseniz, biz kentte ortak akıl toplantılarına devam edeceğiz. İlk toplantımızı deprem ve Karabük konulu yapmıştık. Geçen haftada o kent yönetiminde ortak akıllı konuştuk. Yakın bir zamanda da sanayi kenti Karabük'ü konuşacağız ortak akılla. Ve mümkünse on beş günde bir. Eğer mümkün değilse en geç ayda bir ortak akıl toplantılarımıza devam edeceğiz. Ve kent yönetiminde ortak aklın hakim kılınması için mücadele edeceğiz. Yanlış gördüklerimizi hiçbir şeyden çekinmeden yine kamuoyuyla, e, kentimizle bunları e, paylaşacağız. Doğru gördüklerimizi de evet bu çok doğru güzel bir projedir diye bunlara konusunda da e, yine kamuoyuyla paylaşacağız. Ortak aklın merkezi olmaya devam edeceğiz. Kentimizde sağduyunun hakim olması için iki bin on dört yılında da çalışmalarımıza e, devam edeceğiz. Ve kentimizin tanıtılması için, kentimizin hak ve hukukunun korunması için de kentimizin her zaman yanında olacağız ve bu konuda mücadelelerimize devam edeceğiz. Ben iki bin on dört yılının e, tüm e, kentlimize, E, ülkemize, milletimize hayırlar getirmesini, e, barış içerisinde yaşanmasını, akan kanların artık durmasını temenni ediyorum. E, o yüzden iki bin on dört yılı inşallah hepimiz için hayırlı olur diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Sağ olun Nazan Hanım. Teşekkür ederiz.